Bolluk ve zenginliği hayatınıza çekmek için sayılarla yapılan ritüellerin gücünü keşfetmeye hazır mısınız? Her sayı evrende bir titreşim ve mesaj taşır. İlk adımda hayatınıza bolluk çekmek istediğiniz alanı belirleyin. Para, kariyer veya fırsatlar. Bunu kağıda yazın. İkinci adımda numerolojik bolluk sayılarını kullanacağız. 8, 6 ve 3. Bu sayılar evrenin enerjisel kodlarında bolluk, refah ve büyüme frekansını temsil eder. Bir mum yakın ve bu üç sayıyı küçük bir kağıda yazın. Önce 8, sonra 6 ve en son 3 yazın. Üçüncü adımda mumun önünde kağıdı tutarak şu afirmasyonu üç kez tekrar edin. Evrenin bolluk kapıları bu sayılarla hayatıma açılıyor. Bolluk ve bereket şimdi beni buluyor. Dördüncü adımda kağıdı mumun ateşiyle yakın ve külleri doğaya bırakın. Bu, dileğinizi evrene teslim ettiğiniz anlamına gelir. Sayıların gücüyle hayatınızda neler değiştiğini görmek için açık olun. Deneyin ve mucizelere tanıklık edin. Bolluk ritüellerinin enerjisel olarak nasıl çalıştığını deneyimlemek istiyorsanız bu yöntemi hayatınıza katın ve yorumlarda deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Daha fazlası için takipte kalın.